Herkese selamlar arkadaşlar. Solana ağında işlem yapabilmenin en kolay yollarından bir tanesi Phantom cüzdandır. Phantom cüzdan nasıl kullanılır, nasıl kurulur bunu size göstereceğiz. App Store'a giriyoruz. Şuraya Phantom yazıyoruz. Phantom Wallet zaten çıktı. Şu gördüğünüz kısımdaki işareti indiriyoruz. Phantom cüzdanımızı indirdik. Aç diye tıklıyoruz. İzin ver diyoruz. Face I D'mizi kullanıyoruz. Cüzdanımıza giriyoruz. Hizmet koşullarını kabul ettik. Yeni bir cüzdan oluştur dedik. E-posta ile devam et diyor. Tohum tümcecikli, tümcecikli cüzdan oluşturun. Bir alttaki tohum tümcecikli cüzdan oluşturana tıkladık. Face I D'mizi açtık. Sonraki dedik ve gördüğünüz gibi on iki tane kelimemiz çıkmış durumda. Ben şimdi bunları size gösteriyorum fakat siz kimseye tabii ki göstermeyin. Çünkü bu kelimeler sizin her şeyiniz olacak. Tamam, bir yere kaydettim diyor. Tamam, kaydettim. Gizli tümceciği not aldım mı? Evet, aldım. Hepsi tamam ve başlayın. Cüzdanınız şu anda hazır arkadaşlar. Solana ağında işlem yapmak için Phantom cüzdanımızı kurduk. Buraya para göndereceğiz. Nasıl göndereceğiz? Receive, al diyoruz. En üstteki Solana'nın köşesindeki iki kareye tıklayıp Solana I B A N numaramızı kopyaladık. Sonrasında da geliyoruz Binance T R'ye. Binance T R'ye geldikten sonra oraya Solana göndereceğiz arkadaşlar. Çekme dedik. Ne çekeceğiz? Solana çekeceğiz. Öncelikle ağımızı seçtik. Solana ağını seçtik. Adresimizi yapıştırıyoruz. Sonra buraya ben bir Solana gönderiyorum. Çekme talebimiz gönderildi. iki dakika içinde Phantom cüzdanıma gönderdiğim bir Solana'm geldi. Yaklaşık iki yüz dolar. Ben burada işlem yapacağım. Nasıl yapıyoruz? Receive, Send ve Swap yazan kısımdaki Swap'a tıklıyorum. Swap'a tıkladıktan sonra ikinci kısımdaki U S D C yazan yere tıklayıp ben S N A I kontrat adresini yapıştırdım buraya. Bunu nereden alıyoruz? Bunu arkadaşlar Dextool'a girdiğiniz zaman şurada S N A I yazıyor. Bunun yanındaki yerden alabiliyorsunuz kontrat adresinizi. Şimdi biz buradan S N A I'yi alacağız. Ne kadar alacağız? sıfır nokta dört yani yetmiş dolarlık bir S N A I'yi alacağım. Swap diyorum. It's done, yapıldı. Şimdi cüzdanıma geliyorum. Gördüğünüz gibi Solana'm burada. S N A I'm, jetonum da, token'ım da burada. Phantom kullanımı bu şekildedir arkadaşlar. Hepinize bol kazançlar.